Geldiği takdirde hemen aşılamaya başlanacağını.
Yani F D A için onay için başvurulmuş, on beş Aralık'tan sonra muhtemelen onaylar alınacak.
Hı hı. Evet. Fiyatı da mesela merak ediliyordu. Ben gördüm otuz bir euro olarak, yani Türk lirasına vurulduğu zaman iki yüz yetmiş iki yüz seksen lira gibi bir rakamla.
Bugün iki, aynen bu civarlarda, çok da yüksek ücretli değil tabii ama hani tabii milyon dozlara vurulduğu zaman şu an Türkiye'de ortalama yüz milyon dozdan bahsediliyor çift doz, on dört gün arayla olduğu için aslında ciddi paralar ama şu an yapacak bir şeyimiz yok.
Tabii. Tabii çift, evet. Peki aşının geldiğinde Türkiye seksen üç milyon olduğu için nüfusun yüzde kaçının aşılanması gerekiyor bu salgının tamamıyla son?
Ortalama nüfusun yüzde altmış altmış beşi gibi ortalama elli milyon, iki dozda olunca yüz milyon dozdan bahsediliyor.
Yani bir elli milyon. Hı hı.
Şu an Sağlık Bakanlığı yüz milyon doz.
Hı hı. Yani riskli olanlar, işte e, hafif semptomları gösterenler, e, yani bir elemine e, yapılacak orada ve nüfus,
Tabii önce, öncelikle tabii ön saflarda savaşan muhtemelen sağlık ordusuna ve bu çalışan e, kamu kesimine verilecek zorunlu çalışan kişilere altmış beş yaş üzeri biraz öncelikli, çünkü yoğun bakımda yatan hastalarımızın büyük çoğunluğu o.
işte onu diyorum. Hı hı. Hı hı. Kamu kesimi, işte zorunlu meslek, evet. Hı hı.
Daha sonra kademeli bir şekilde herkese mecburen yap-, yapılacak.
Hı hı.
Çünkü bana yapılıp da size yapılmadığı zaman aileden aslında bana yapılmasında çok da bir anlamı yok.
Doğru.
Herkes, pandemi dediğimiz olay bu. Herkesi etkiliyor ve herkesin de aşılanması gerekiyor.
Hı hı.
Hani aşı karşıtlarında olduğu gibi kırk bin kişi vurulmadığı takdirde, yani onu dört beş kişilik aileyle çarptığında iki yüz bin civarında çok ciddi bir sayı ediyor.